Har içinde biten gonca güle minnet eyleme. Harabiye Farsi bilmem, güle minnet eyleme. Sırat üzere müstakim, gözetirim kârını lemine. Zalimin ettiği yola minnet eyleme. Zalimin talim ettiği yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak yerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme.
Ey nesimi, can nesimi, ol gani mihman iken, yarın şefaat Allah'ım Ahmet-i Muhtar iken, cümlenin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme.
Evet, Kaya'ya teşekkür ediyoruz ve hatırlatıyoruz sevgili seyirciler. O Ses Türkiye'de Kaya'yı destekliyorsanız Kaya yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Kaya'yı destekleyen seyircilerimiz Kaya yazıp 1890'a SMS gönderebilir. Söz Gökhan'da.
Ben Kaya'yı çok seviyorum. Emrah'ı da çok seviyorum. Muhammed'i de çok seviyorum. Herkesi seviyorum aslında da. Özellikle yarışmadan şöyle bir şey var.
Biz de seni seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
Seviyoruz.
Bu Kaya'nın söylemiş olduğu eser çok çok enteresan, böyle damara giren enteresan şeyler yapan bir eser. Ben Ahmet Aslan'dan dinlemiştim. Çok seviyorum Ahmet Aslan'ı. Kaya da onu kendi biraz böyle o tadını koydu. Çok güzel şeyler yaptın Kaya. Yolun açık olsun. Bizi, yani ben havalandım biraz.
Evet.